Evet arkadaşlar, Chopper Diyarbakır kanalına hoş geldiniz. Bugün kulüp evimizin önünde Falcon Freedom motorumuzu tanıtacağız. Falcon Freedom iki yüz elli. Motosikletin sahibi Necmettin kardeşimizle birlikte bu motoru sizlere tanıtmaya çalışacağız. Kronik arızalarını, özelliklerini ve kullanış hissiyatını ve sürüş testine sokacağız motosikleti. Öncelikle motorun özelliklerinden başlayayım. iki yüz yirmi üç C C. Tek silindir bir makine.
Aynen.
Yağ soğutmalı, on sekiz beygir, on sekiz litre depo hacmi var.
on sekiz diye geçiyor da on sekiz değil, on dört litre depo hacmi. Yedekte bir iki litre falandır yani, on sekiz değil.
Ruhsatta şey geçiyor ama.
Aynen on sekiz geçiyor. Özelliklerde on sekiz geçiyor ama öyle değil.
Ama on dört litre, iki litrede de yedek deposu var.
on dört litre. Yani bir iki litredir yedek depodur o kadar.
Yani on altı litre.
Aynen.
Motosiklet beş vites, yüz kırk kiloya yakın bir ağırlığı olduğu söyleniyor, e, motosiklet özelliklerinde. Necmettin, yüz kırk kilo var mıdır motorumuz?
Ee, yüz kırk kilo yani kırk beş elli falan vardır. Çünkü ben normal az bir e, benzin vardı. Öyle tarttım ben. Bildiğin kantara çıkardım ben onu. altmış sekiz kilo falandı. yüz altmış sekiz.
yüz altmış sekiz kilo.
Aynen.
Benzin dolu haliyle.
Yo, dolu değildi.
He.
Az bir şey vardı o kadar.
Ee, arka fren kampana, ön fren tek disk bu motosiklette. Ee, yüz kilometrede yaklaşık olarak üç nokta iki litre benzin yaktığı söyleniyor. Ben test edebildim mi bu motorun benzinini?
Test edebildim, doğrudur, az akıyor. üç nokta iki diyebiliriz.
Motorun önce kronik arızalarından bahsedelim. Biraz motoru gömelim, ondan sonra överiz. Motorda en önemli kronik arızalardan bir tanesi gaz telinin kopması. Necmettin, başına daha önce gaz teli koptu mu?
Gaz teli şöyle, ben bunu e, aldığımda yirmi bin kilometre falan yaptım. Hiç gaz teli koparmadı.
Evet. Daha önce hiç gaz teli kopmadı yani.
Yok, hiç koparmadı. Sadece, hayır, hiç gaz teli koparmadı.
Başına gelmedi senin.
O büyük ihtimal şundan kaynaklı olabilir. Acemiysen birinci viteste fazla yüklenirsen koparabilir.
Yoksa eğer bir tecrüben varsa gaz teli aslında çok da bir problem.
Aynen, hiç koparmadım ben daha önce.
İkinci arızasına, kronik arızasına gelirsek kilometre saati yakıt göstergesi özellikle yüksek süratlerde tam göstermiyor diyorlar. Sen ne diyorsun Necmettin?
Kilometre saat göstergesi şöyledir mesela. yüz onu buldum mu? yüz on, yüz on beş, yani yüz beştir. yüz onu görürse yüz beştir hızı. Her zaman beş kilometre az gösteriyor.
Nasıl peki, altmışla da gidersek elli beş mi gösteriyor?
Aynen. Yo, altmış gösterir ama elli beşle gidiyorsundur.
Aslında o altmış gösteriyor. Yani onunla da gidersen beşe gösteriyor diyelim.
Aynen.
Öyle bir problemi mi var bunun?
Şöyle yani yüksek hızlarda böyle bir problem var. Aynen.
seksenlerde falan bunu göstermiyor.
Art doğrudur.
Yüzü geçtikten sonra.
yüzü geçtikten sonra beşinci vitese attın mı artık o sıkıntı var. Mesela ben normalde yüz onu görüyorum saatte ama normal kilometre düz yolda yüz beş falan gösteriyor.
Vites geçişleri bu motorda çok sert diyorlar şanzımandan dolayı. Ve vitesi boşa almakta biraz zorlanıyor kullanıcılar. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
O çok haklılar, doğrudur.
Yani vites boşa alamıyoruz değil mi?
Boşalmakta bayağı. Aynen böyle durduğumda bayağı bir uğraşıyorum boşalacağım diye.
Peki normal sürüş esnasında vites geçişleri yukarı aşağı bunlar nasıl oluyor?
Yo, o çok çok iyi. Yani fazla sert denilmeyebilir.
Bu motorda şöyle bir şey varmış.
Yumuşak.
Normal e, bizim chopper motosikletlerde vites koluna alttan ayağını sokup yukarı atarsın ve üstüne basarak indirirsin. Bu motorda ayrıyetten arka topuk olarak da vitesi yükseltebiliyorsun.
Aynen.
Sen bunu mu kullanıyorsun yoksa bizim klasik motosikletlerde kullandığımız ayağımızı altından sokarak mı kaldırıyorsun?
Açıkçası ben hiç topu kullanmıyorum.
Hiç topuk kullanmıyorsun.
Aynen.
Peki topuğu denedin mi daha önce?
Z- Topu denedim yani alışkanlık olmuş artık. Topu hiç kullanmıyorum. Sadece alt, aynen.
O şekilde alttan devam ediyorsun.
Alttan devam ediyorum.
Bu motorun bir başka kronik problemi ise depo yakıt taşırıyor. Depo fullendiğinde ve ayaklığa alındığında, yani şu şekilde durduğunda motosikletin depo köşelerinden, kapağından yakıt akıyor. Problem başına geldi mi daha önce?
Hiç başıma gelmedi. Yani fullediğim zamanda da yatırdığım zaman hiç depo yakıt taşırmadı. Yani bugüne kadar şahit olmadı.
Bir de her motorda e, olduğu gibi bu motosiklette lastikleri berbat olarak geliyor.
Tabii ki.
Sen orijinal lastiklerini kullanmıyorsun herhalde, değiştirdin.
Aynen fabrika çıkışı lastiklerini ben değiştirdim. Anlaş Karpa lastiklerini, Karpa R diye geçiyor hatta. Onları taktım ben şu an. Çok iyi yani yol tutuşu bayağı iyi.
Yumuşak hamurlu.
Diğer fabrika çıkışına göre. Bayağı bir.
Yani viraja yattığında falan güven veriyor.
Aynen çok güven veriyor.
Ee, üzerindeki lastiklere dikkat etmenizi öneriyoruz. Bu motorun bir başka kronik problemi ise e, aydınlatma. Yani ön farların yeterli olarak aydınlatmadığını, yolu tam göstermediğini söylüyorlar. Sen bu konuda ne söylemek istersin?
Doğrudur. Ben ondan dolayı getirip xenon far yaptırdım.
Yani ön farı değiştirdin.
Aynen ön far xenon far yaptırdım. Beyaz far şu an. Çok iyi yani yolu çok iyi gösteriyor.
Yani orijinalden daha iyi gösteriyor.
Aynen. Orijinalinden çok kat kat daha iyi yani.
Peki piyasada arkadaşlar xenon farı çok pahalıya bulur mu? Ne, ne kadara yaptırdın sen?
Ya xenonu ben şöyle yaptırdım. Sis farlarını da xenon yaptırdım ben. Pahalı değil ya. Bir en fazla harcayabilecekleri iki yüzdür. yüz elli yani.
En fazla en iyi xenonu o fiyata takarlar diye düşünüyoruz.
Aynen. Aynen.
Bu motosikletin bir diğer problemi ise parça sorunu. Yani bildiğimiz kadarıyla Falcon Freedom fabrikası aslında Konya'da. Oradan tüm Türkiye'ye distribütörlük sağlıyor, dağıtım sağlıyor. Ee, yani atıyorum mesela aynası kırılıyor. Orijinal aynasını veya gidonunu veya farını bulacak. Geç geliyor parça veya gelmiyor, hiç bulunmuyor parçalar. Böyle problemler oluyor. Bu konuda senin başına gelen bir problem var mı? Yedek parça konusunda.
Yedek parça konusunda başıma herhangi bir olay gelmedi. Sadece ben e, marş motorunu değiştirdim. Oruç motor var. Oruç motorda bütün parçaları mevcut. Şey yaptırdım ben bir de. E, aynen Oruç motosiklet diye geçiyor.
Oruç motosiklet değil mi?
Ben e, marş motorunu aldım oradan. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir haftada aldım. Bir de şey kar, karbüratör hortumu var.
Parçası geldi. Hı.
Uzun. O benim orijinal istettim.
Onu da orijinal hissettin.
Onu da getirdim. Bir haftada elime ulaştı yani. Bir sıkıntısı olmadı.
Yani bir problemi yaşamadım.
Aynen.
Bu, bu motosikletin kronik problemlerinden bir tanesi frenleri. Arkadaşlar bu motosikletin frenlerinin e, çok iyi olmadığını söylüyorlar. <laughs> Özellikle arkanın kampana oluşu ve motosikletin sürat yapması, belli bir hıza ulaşması Durmayı zorlaştırdığını söylüyorlar. Sen kullanıcısı olarak frenleri nasıl yorumlarsın?
Uzun yol yaptım ben. Uzun yol yaptığımda bir de virajlı bir yolsa.
Nereye gittin uzun yol?
Antalya'ya kadar gittim ben.
Nereden?
Diyarbakır, Diyarbakır'dan Antalya'ya kadar gittim.
Diyarbakır'dan Antalya'ya. Kaç kilometreydi?
Ben hiç şey yapmadım kilometresini.
Yani buradan biz bakarız kaç kilometre ise yazarız.
Hesaplamadım. <laughs> Aynen.
Antalya'ya gittim buradan.
Aynen. Şey mesela uzun yol yaptın mı kampanı ısınıyor haliyle. Şu biraz sıkıntı olabiliyor. Ama normalde trafik içinde kombine fren yapıyorum ben. Çok iyi duruyor.
Yani şehir içinde ön arka birlikte tutuyorsun.
Aynen şehir içinde. Kom Ön arka birlikte hani altın elbiseli adamın buradan saygıyla anıyoruz. Dediği gibi limon sıkar gibi. Kombine fren denerseniz aynen.
Limon sıkma tekniği.
Evet. Limon sıkar gibi yaparsanız tabii çok iyi oluyor. Aynen.
Frenlerine aslında çok da bir problem yok.
Doğrudur. Bir de doğru lastik varsa.
Evet, iyi de bir lastiğin varsa frenlerine de güvenebilirsin motosikletin.
Aynen.
Motorun kroniklerinden bahsettikten sonra motorun bir de kullanıcı yorumlarını alalım. Bizim internette bulamadığımız, başka yerlerde bulamadığımız bilgileri kullanıcısına sorarak öğreneceğiz. Öncelikle şu soruyla başlamak istiyorum. Bu motoru ne kadar süredir kullanıyorsun?
İki yıldır kullanıyorum.
Yaklaşık iki yıla yakındır kullanıyorsun bu motosikleti.
Aynen.
Ki bunu o dönem parasıyla, yani iki bin on sekiz değil mi? Kaça aldın?
Ben bunu sekiz bine aldım.
sekiz bine ikinci el olarak aldın.
Aynen.
Kaç bindeydi kilometresi?
yedi bin mi sekiz bin mi o civardaydı.
yedi sekiz binde sekiz bine aldım bu motosikleti.
Aynen. Doğrudur.
Peki aldıktan sonra bu motora bir masraf yaptın mı? Yani bir parçasını değiştirdin mi? Ya da alırken herhangi bir problemi var mıydı?
Yaptığım tek masraf marş motorunu bozdu bir kere. Onu değiştirdim. Şu an aynen bendeyken bozuldu.
Sendeyken bozdu.
Te- lastiklerini falan değiştirdim. Pek fazla zaten yaptığı bütün masraflar en fazla beş yüzü buldu. Bakımıyla birlikte.
Bayağı.
Aynen.
beş yüzü.
Yok yani toplam değil. Tek seferde en fazla beş yüzü buldu.
Ha, aldıktan sonra aynen tek seferde en fazla beş yüz T L.
Aynen. Toplam yaptığım e, masraf ne kadar olur? En fazla bir dört bin falan olur. O da aynen çantaymış, farmış, lastikmiş derken aynen aksesuar onlar.
iki senede gayet iyi bir rakam bence. Ya bunlar da aksesuar. Ko-
Onlarla birlikte bir dört bin, en fazla beş bin olmuştur.
Yani kozmetiğe masraf yaptın.
Doğrudur.
Onun dışında herhangi bir parçası kırıldı, döküldü, sinyali, farı falan filan bu tür şeyler başına gelmedi.
Hayır.
Bu motosikleti alacak arkadaşlara motosikletin sence en önemli iyi yönlerini ve kötü yönlerini sayabilir misin?
Dediğim gibi lastiği değiştirseniz çok iyi olur. Lastik önemli çünkü. Ben fabrika lastikleriyle yol yaptım. Harbiden sürülmüyordu. Viraja girdiğim motor ben gidiyorum diyordu.
Kayıyordu arkası.
Aynen kayıyordu.
Konforu nasıl değerlendirirsin?
Konforu çok iyi. Artçı olursa hiç. Yani ben artçıyla bir kere uzun yol yaptım.
Hiç zorlanma ya. Hı hı.
Perişan oldum.
Yani artçılı kullanmayı tavsiye etmiyorsun.
Yok. Uzun yolda özellikle tavsiye etmiyorum.
Nasıl oluyor? Motorun çekişi mi azalıyor?
Çekişi azalmıyor.
Dengesi mi bozuluyor?
Artçı seni nasıl desem rahatsız ediyor. Bir de özellikle artçının sağ bacağı egzozdan dolayı uyuşuyor.
Hı hı. Öyle mi?
Aynen.
Egzozdan dolayı.
Aynen. Bir yüz, yüz iki yüz kilometre gittin mi o bacak uyuşuyor.
Yani titreşimden dolayı değil mi?
Titreşimden dolayı. Egzoz tarafında daha fazla titreşim var.
Egzoz tarafında daha fazla titreşim var motosiklette.
Aynen. Ama şoförü hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Seni rahatsız etmiyor sürdüğün zaman. Tek sen aynen arkada yük de varsa seni rahatsız etmiyor.
Bayağı rahat.
Bayağı keyifle yolculuk yapıyordum ben bununla.
Peki tavsiye eder misin bu motosikletin?
Kesinlikle tavsiye ederim. Parasını bayağı bir hak ediyor.
Hakkını veren bir motosiklet.
Aynen hakkını veriyor.
Ki bu motorda hiç top speed denedin mi?
Top speed denedim. Düz yolda yüz on.
Düz yolda yüz on.
Aynen, düz yolda yüz on. Yokuş aşağı gittiğimde de yüz otuz yüz kırkı falan gördüğü oluyor.
Yani şu an kilometremiz yüz yirmiye kadar gösteriyor. Belki bir yüz otuzu gösterir oradan.
Aynen, mesela ben şunu bir Falcon yazısına kadar indirmişliğim var.
Ha, bayağı indirdin yani.
Aynen.
O zaman bir yüz otuz değil yüz kırkı da yokuş aşağı götürmüşsündür bir motosikletin.
yüz kırk, aynen yüz kırk gö- görüyor, doğrudur.
Zaten iki yüz elli cc bir motosikletin de bir cruiser makinanın da yapabileceği top speed hızlardan biri de budur.
Aynen.
Yani diğer cruiser makinalara iki yüz elli cc sınıfına baktığımızda ortalama işte yüz otuz, yüz kırk, yüz elli arası en fazlası. İşte G V belki yüz elli yapıyordur.
Doğrudur.
En fazla bu kadar yapıyor. Hiç bu motorla kazan oldu mu?
Kazam hiç olmadı. Daha hiç yatmadım da bu motorla.
Hiç motoru yatırmadın.
Yani yok, daha hiç yatırmadım da. Çok şükür yani bir sıkıntı da olmadı. İnşallah olmaz.
Başlangıç seviyesi olarak peki alacak arkadaşlar. Mesela daha önce hiç motosiklet tecrübesi olmayıp, olmayıp da işte Chopper Cruizer bir makinayla başlayacak olan arkadaşa tavsiye eder misin bu makineyi?
Kesinlikle ederim. Çünkü yere baya yakın. Direkt ayaklarının yeri tutuyor. Böyle sert bir kullanımı var gibi gözüküyor ilk bindiğinde ama öyle değil. Yani resmen naked gibi kullanabilirsin bu makineyi.
O derece.
Aynen. Ben mesela aralara girdim mi ya da bir manevra yaptım mı?
Yani kontrolü falan çok rahat bir şekilde kaldırabiliyor motosiklet.
Aynen. Çok basit. Kontra tekniğine çok iyi geliyor. Kontraya çok iyi geliyor.
Peki yaklaşık olarak iki aylık süre boyunca önce adaylık sürecin olsun, daha sonra gruba kabul edilme sürecin olsun. Yanılmıyorsam iki üç aya yakın bizdesin. Ve ekip olarak grup sürüşleri yapıyoruz. Peki bu motosikletin sence grup sürüşlerindeki performansı ne olur? Yarın öbür gün grup olarak uzun yola çıkmak istediğimizde, şehir değiştirmek istediğimizde e, bu motor bize nasıl tepki verir sence?
Fazla uzak olmazsa olur tabii ki uzun yolda. Ama aynen.
Sonuçta bu yağ soğutmalı bir motosiklet.
Bir sıkıntısı çıkmaz ama grup sürüşlerinde bizde yüksek, yüksek C C'ler ve Harley'ler falan olduğu için seni biraz yorabilir.
Hmm.
Yani ekibi yorabilir.
Hız konusunda, yetişme konusunda
Aynen. Hız konusunda, yetişme konusunda ekibi biraz yorabilir.
ne kadar tavsiye edersin grup sürüşlerinde? on üzerinden bir puanlayabilir misin?
on üzerinden grup sürüşlerinde on üzerinden yedi falan verebilirim.
Grup sürüşlerinde. yedi alır diyorsun.
Aynen.
Motoru birazdan sürüş testine tabi tutacağım. Bu motoru bize e, kullanıcısı olarak tanıttığı için e, bize destek olan Necmettin kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Özetle şunu söylemek istiyorum. Bu motosiklet başlangıç chopper'ı olur. Gönül rahatlığıyla alınabilir. E, bahsedildiği kadar aslında kronik problemleri evet var. Fakat sen motora iyi baktığın sürece E, o kronik problemleri de çoğunu zaten yaşamıyorsun. Burada e, kardeşimiz de yaşamadığı gibi. Mühim olan motorun zamanında bakımlarının yapılması.
Kesinlikle.
E, şimdi motosikleti Falcon Freedom'u teste çıkardık. Sürüş testine tabi tutacağız. E, bu arada kroniklerinden diye bahsedilen bir e, şeyi denedim ve motoru boşa aldım. Şurada gördüğünüz gibi sıfır yazıyorsa boştadır. İşte bire attık mesela, ikiye attık. Böyle gidiyor motosiklet. Gösteriyor yani kaçıncı viteste olduğunu. Bu güzel bir özellik. Yeni başlayanlar için, motora alışması için güzel bir özellik. E, zaten boşa attığımızda ekstradan şurada e, şu an çok gözükmüyor ama e, ne yani boş ışığı yanıyor. Sinyal verdiğimizde şurada sinyal yanıyor. Sinyal de şu şekilde sağa doğru veriliyor, sola doğru veriliyor. Üzerine basınca şöyle kapanıyor. Şurada uzun kısa farlarımız var. Ee, şurada farları aç kapat şeyimiz var. Motosiklet, motosikletin aynalarını kendimize göre ayarlayacağız önce. Bakalım ayna performansına da bakacağız. İyi gösteriyor mu, yeterli midir? Kapalı egzoz motorda şöyle bir ses çıkıyor.
Güzel, yani motor güçlü kuvvetli hissettiriyor kendini. Rahat bir oturuş pozisyonu var. Hadi çıkalım yola. Evet. Motor sizin dik durmanıza izin vermiyor arkadaşlar. Yani motoru yayvan böyle oturmanız lazım. Böyle arkanıza artık yaslanabildiğiniz kadar şöyle uzanarak sürebilmeniz lazım. Motor sizden onu istiyor. Koltuğun açısından tutun da şeye kadar. Ama bu tabii rahat. Motosiklet beş vites arkadaşlar. Şöyle bir sağa çekelim. Arkadaşlar motorun freni tutmuyor. Frende evet bir ani fren alayım dedim. Gerçekten durmak istediğinizde öndeki tek disk bazen arka kampana ile birlikte yetersiz oluyor. E, fakat motosikletin ilk denememde frenlerinin iyi tutmadığını söyleyebilirim. Şuradan bir tork testi yapacağım. Oo, frenler gerçekten zorluyor. Gerçekten frenler zorluyor yani durmayı zorlaştırıyor. Kampananın tam tutmayışını, kavrayamadığını hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada motosikletin kontrol olayı çok iyi. Yani çok rahat bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. E, sağa sola yatırabiliyorsunuz. Frenler gerçekten güven vermiyor. Yani eğer arkada disk olsaydı o şekilde güven verebilir motosiklet ama şu anki performansına göre konuşuyorum. Gerçekten motosikletin frenleri güven vermiyor. En önemli gözüme çarpan kötü özelliği o oldu. Vites geçişleri bir G V iki yüz elli kadar e, sert değil. Aslında tık diye geçiyor. Yani ne daha fazla ne daha aşağı. Tam kararında bir vites geçişi var. Vites geçişlerini beğendim. Motor konforlu, uzun yola çıkılır mı? Çok rahat bir şekilde çıkılır. Her viteste çekişi var motosikletin. Çekişin olması lazım. Çünkü başlangıç sınıfı motosikletler olduğu için bunu yeni alan arkadaşlarımız torku, vites ayarlarını pek fazla ayarlayamayacaklar. O yüzden motoru böyle yolda giderken tak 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 yapıp durmaması adına çekiş olması gayet güzel bir şey. Şöyle boşa aldık. Boşa da alınıyor arkadaşlar. Yani alışmaya bakıyor. Ben bir dakika içerisinde motora alıştıysam bence arkadaşlar alışır. Aynaları gayet iyi gösteriyor. Yani iyi ayarlanırsa şu an gayet iyi ayarlı. Yeterli seviyede aynaları olduğunu düşünüyorum. Tork testine, teker testine tabi tutacağız. Cruizer motorlarda teker testini yapan ilk kişiyim arkadaşlar.
Arkadaşlar motorla yavaşlamak istediğimizde motor gereken tepkiyi size veriyor, yavaşlatıyor. Fakat durmak istediğimizde ani bir şey olduğunda e, maalesef ki frenler yeterli değil. Viraj hassasiyeti oldukça kuvvetli. Gayet viraja girerim de çıkarım da diyorsunuz bu motosikletle. Şöyle ablalara çarpmadan. Sesi kapalı egzoz olmasına rağmen gayet güzel bir sesi var. Yani bunu alacak arkadaşların bir de açık egzoz yap-, yapmak istediklerini düşünürsek e, bu motordan gayet güzel bir ses çıkacağına inanıyorum ben. Biraz daha teker testine tabi tutacağız. Bu motora bu tekeri yaptıracağız arkadaşlar. Evet, motosiklet tekere geliyor. Fakat <laughs> beklenildiği gibi bir cruiser olarak tekere geliyor. Yani kafayı dikip gidemiyorsunuz arkadaşlar. Gelip ondan sonra e, şuradaki yüksek ağırlık, bütün cruiser'larda ağırlık öne doğru yığılmıştır. Yüksek ağırlık sizin daha fazla tekerde gitmenizi e, müsaade etmiyor arkadaşlar. Ama gayet tork olarak özellikle birinci viteste, e, kırmızılarda kalkışlarda olsun, şehir içinde kullanımda olsun, birinci vites torku gayet yeterli. Motor gerçekten güzel bir hissiyat sunuyor sana. Yani zor kullanımı var gibi gözüküyor. Aslında hiç de zor kullanımı yok. Ben bu konuda Falcon'u çok beğendim şu an. Şöyle biraz daha yatalım. Evet, motor yatıyor. Yatıyor da çıkıyor da. Ve hızlanıyor da. Tabii ki e, şu an çift tel te- testine tabi tutuyorum. Elimi bıraktım. Gayet dengeyi sağlayabiliyorum. Birazcık gidon açısı sola baktığından dolayı bu genelde bir problemdir. E, bende simetri hastalığı var. Anlıyorum direkt. Hissediyorum ve hoşuma gitmiyor. Benim kendi motosikletimde de bu var. E, ustalara da bir türlü kanıtlayamıyoruz bunu. Fakat neyse, o konuyu geçelim. Ee, birazcık kendini sola yatırdığınızda gayet güzel çiftel bırakabiliyorsunuz. Bu konuda dengesi önemli motosikletin. Benden güzel bir puan aldı diyebilirim arkadaşlar. Mesela örneğin kırmızıdasınız, atıyorum şu an. Burası trafiğe yarı kapalı bir yol. Tork olarak iyi. İkinci viteste de torku gayet iyi. Tam devirli kullanmaya çalıştığınızda bakalım ne olacak. Şu an daha yeni yüze ulaştı. Bence sağlam bir devirde kalktım.
Evet. Motorun şu an çok eğimli olmamakla beraber düz bir yoldayız. E, motorun top speed'i arkadaşlar. Hadi ben biraz yaptıramadım diyelim. E, motorun top speed'i çok rahat bir şekilde yüz ona ulaşıyor. Gayet sevimli, güzel bir motosiklet. Sesi yeterli. E, fakat tabii ki bir chopper hissiyatı, chopper sesi için egzozu açmamız lazım. E, motosiklet sürüş testimiz bu kadardı arkadaşlar. E, ben bu motoru kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir defa Falcon kullanıyorum. Bir dönem almayı bile düşünmüştüm. Keşke alsaydım diyeceğim bir motosiklet oldu şu an. Bunu anladım. Kaslı bir motosiklet görünümü var motosiklette. Bu konuda gayet başarılı yapmış Falcon. Burada diğer motorlarımız da var. Bunların da tanıtımları çok kısa sürede gelecek ve karşılaştırma videolarını da yapacağız inşallah bu motosikletlerin. Özetle Falcon Freedom alınır mı? Kesinlikle alınır. Birinci viteste, ikinci viteste sağladığı tork şehir içi kullanımda fazlasıyla yeterli. Uzun yol performansı da tabii ki test edilir. iki yüz elli cc chopper motosiklete göre yüz on yüz yirmi zaten gayet yeterli olarak buldum bunu. Sürüşlerinde, grup sürüşlerinde e, uzun yol performansını test edeceğiz bu motorun. Fakat ben çok beğendim arkadaşlar. Size tavsiye ediyoruz. Bir başka motosiklet inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hep iki teker üstünde olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.